iki bin yirmi beşte Başak Burcu'nu neler bekliyor? on Haziran'a kadar iş hayatında ilerleme, tanınma, terfi ya da evlilik gündeme gelebilir. on Haziran'dan sonra sosyal çevrede genişleme, geleceğe dair planlara adım adım ilerleme etkisi var. Ortak projelerden maddi kaynaklarını genişletme fırsatları yakalayabilirsin. yedi Temmuz sekiz Kasım arası ani iş değişikliği, kendi işini kurma veya kariyer hayatını değiştirme yoluna gidebilirsin. Bağımsız çalışma isteğin olabileceği gibi evlilik de gündeme gelebilir. otuz Mart yirmi iki Ekim arası parasal konularda bazı sorunlar olabilir. Psikoloji ve sağlık konularında nedeni belirsiz durumlar ortaya çıkabilir. Ruhsal konular ilgini çekebilir. yirmi beş Mayıs'a kadar ve bir Eylül'den sonraki süreçte öğrenim alanı, ilişkiler ve ortaklıklar. Bu alanlarda sorumluluk alarak ilerlemen akıllıca olabilir. Mevcut ilişkinde ciddiyet zamanı. yirmi beş Mayıs sonrası maddi sorumluluklar artabilir. Vergiler, borçlar, ödemeler konusunda dikkatli davranman gerekebilir. on dört Mart'taki ay tutulması odağını sana çeviriyor. Kendini fark etme zamanı. yirmi dokuz Mart'taki retro Merkürlü güneş tutulması cesaretini ve gücünü hatırlatabilir. Finansal sorunlara karşı dikkatli ve hazırlıklı olmalısın. yedi Eylül'deki ay tutulmasına Jüpiter'den şahane bir destek var. Partnerinle bağların derinleşebilir, yalnızsan hayatına biri girebilir. yirmi bir Eylül'deki güneş tutulması odağını bedenine, sağlığına, işine, ilişkine ve ailene çeviriyor.